Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Elif A dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altıncı konudayız. Med harflerinin ne olduğunu işlemiştik. Ee, tanıtımını yapmıştık sizlere. Hiç uzatmadan direkt buradaki alıştırmalarımızı okuyalım. Ee, bir sonraki dersimize geçelim. Kale, bakın Elif ne yaptı? Kafı çekti ve lam uzatılmadı. Niye? Lamda, lamdan bir sonraki bir sonraki harf e, uzatma olmadığı için biz lamı çekmedik. Kale, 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 kâne, kitabı, cevabı, mâ dâme, mâ dâme. Mim harfinden hemen sonra uzatma gelmiş. Çekiyoruz. Ma, da, ma değil. M'de uzak, uzatma yok. Sübhane, sübhane, cibale, cibale. Tekrar edin benimle beraber. Ramazane, Ramazane, ahi, dinü, kadiru, azimü, azimü, alemine, alemine, sadikine, müminine. Hemzedir bu. O yüzden böyle okunması lazım. Müminine vav okunmaz. Burada böyle e, vurgulayacağız. Müminine, müstakimü, müstakimü, kalu, kalu. Burası uzatma harflerimiz olduğu için lamı çekiyoruz. Yani elifi okumayacağız. Harekesi olmayan hiçbir harf, hiçbir harfi okumayacağız. Bilginiz olsun. Künü, künü, e'udü, Resulü, ya'lemüne çekiyorum. Vav'dan ötürü mimi çekiyorum. Ya'lemüne, yeşkurune, R'yi çekiyorum vav'dan ötürü. Vav uzatma harfimiz olduğu için bu arada yer edinmiş ve biz ne yapıyoruz? Ra harfini çekiyoruz. Yeşkurune, ta'büdüne çektik dal harfini. Ta'büdüne, abidüne, yemilune, yemilune. İki tane uzatmamız var. Mim ve lam harfi. Mücahidüne, iki tane uzatmamız var. Mücahidüne, mühacirune, muhacirune, yestati'une, yestati'une. Bu şekilde anlaşılmayan herhangi bir mevzu varsa lütfen sorunuz. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.